Yay burcu iki bin on üçün Kasım ayında özellikle bu tutulmayla birlikte gizli saklı olayları görmeye başlayacak. Onlar daha çok insancıl yönleri çok fazla olduğu için özellikle geçen ay tutulma onların grubunda bir burçta olmuştu. Koç burcunda. Bunlar çok iyi etkilenmişler. Ama şimdi Yay burcunun özellikle dikkat etmesi gereken yakın akrabalar, aile içi ilişkileri, eğer sakıncalı ilişkileri varsa su yüzüne çıkabilir, sakladıkları bir durum varsa, yalanlar varsa mutlaka ortaya çıkacak, gizleyemeyecekler. Bunlar küçük beyaz yalanlar dahi ol-, olsa bile bunların hepsinin ortaya çıkacağını düşünüyorum. O yüzden gizli saklı hiçbir şey yapmasınlar. Para onlar için bu ay çok önemli. Çok acil ödemeleri gereken paraları bulmak zorundalar. Biraz zorlanacaklar ama sonunda oh deyip bulacaklar ve halledecekler. Ama bunun yanı sıra birkaç kişiyi hayatlarından çıkartabilirler. Bu parayla birlikte dostlarının, düşmanlarının kim olduğunu, yakın akrabalarının nasıl insanlar olduğunu fark edecekler. Ama iyi bir döneme giriyorlar. Bu ayı Merkür'le birlikte, e, Merkür'ün geri hareketiyle birlikte bitirirlerse zararsız bir şekilde yıl sonunda hiçbir şekilde sıkıntı kalmayacak. Ama on beş Kasım'a kadar yeni anlaşmalara imza atmalarını tavsiye ediyorum. on beş Kasım'dan sonra yenilikleri on beş Kasım'dan sonra yapmalarını tavsiye edeceğim.